on yedi Kasım'a kadar arkadaşlar bir süremiz var. Bununla ilgili Kinart da bahsetti. Biz aslında belli bir şeylerde istekte bulunduk. Bununla ilgili isterseniz Kinart detay geçsin sizlere. O sırada ben de forumdaki konulara bakayım.
Evet, yani şey dedik en azından, e, gerek işte takıların upgrade edilmesinde, gerek belirli bir süre dedik ki artı sekiz maksimum sınır olsun. Upgrade, e, oranı bu kadar yüksek olmasın falan. Biz de bu tarz isteklerde bulunduk. Çünkü, e, bu çok çok uzun bir süre oyuncular arasında eşitliği sağlayacak bir şey. Yani nasıl ki bir anda herkes belli bir level'a atlayıp hızlı bir şekilde ilerlerken bir kısım geride kalıyordu. Bu geride kalma olayı olmayacak ya da altı yedi ay sonra sunuculara başlayan oyuncular diğerlerine yetişmesi çok daha rahat olacak. Ama, e, şu an için yani daha bir kırk gün var sunucunun açılmasına ama reddedilmişti. Sizler de bu isteklerinizi şey yapabilirsiniz. Dediğim gibi yeni sunucuda şu olsun bu olsun tarzında taleplerinizi forumdan dile getirebilirsiniz. Ki elbet dikkate alınabilecek şeylerin çıkacağını düşünüyorum ben. İsteklerin çıkabileceğini düşünüyorum.
Yani buradaki nokta aslında sizin, e, istekte bulunmanız. Yani dediğimiz gibi kırk güne yakın bir süre var. kırk günde çoğu şey değişebilir veya artık hani bazı şeyleri de güncelleyebilirler. Ama buradaki nokta ortak bir ses çıkartıp oyuncularımızın birlik olup resmi forumda bir konu açması ve ilerlemesi olacak.